Kurum ve kuruluşların, oda başkanlarının ve sivil toplum kuruluşlarıyla turizmcilerin birbirine destek olması gerektiğini vurguladı.
Ben özellikle isyan ediyorum. Hakikaten isyan ediyorum. Ben insanlara, esnaf ve sanatkarıma Marmaris'te para kazandırma mücadelesi veriyorum ama yetkililer ucundan tutmuyor. Yetkililerin ucundan tutması lazım. Hepimiz elimizi taşın altına koyması lazım. E zaman geçti, zaman geliyor gidiyor. Yok, bunlar boşuna laflar, boşuna söylemler bunlar. Herkes ucundan tutacak.
Sürdürülebilir turizm adına Marmaris Esnaf ve Sanatkarlar Odası olarak iki bin altı yılından bu yana Muğla Üniversitesi'nin bir fakültesini Marmaris'e getirmek için uğraş verdiklerini kaydeden AYYILDIZ, bu yıl bu gayelerine ulaştıklarını fakat Marmaris'te daha fazla öğrenciyi getirmeyi hedeflediklerini söyledi. Ayrıca AYYILDIZ, üniversitenin açılmasında Esnaf ve Sanatkarlar Odası'na destekte bulunan isimlere teşekkür etti.
Benim amacım Marmaris'teki talebe sayısının en az bin beş yüz ile üç bine çıkarmak. Bunun anne babalarıyla beraber dört beş bin kişi her gün Marmaris'te yaşayarak sirkülasyon yapması. Minibüsçüsü kazanacak, taksicisi kazanacak, apartçısı kazanacak, restorançısı, herkes kazanacak. Ben burada özellikle çok samimi söylüyorum, İçmeler Belediye Başkanımıza, Beldibi Belediye Başkanımıza cani gönülden esnaf ve sanatkarım adına teşekkür ediyorum. Bu üniversitenin açılması için açılmadan önce var güçleriyle çalıştılar. Bana katkıda ve destekte bulundular.
Gelecekte nesle iyi bir Marmaris bırakmak için Marmaris'teki kurum ve kuruluşların birbirini desteklemesi gerektiğinin altını çizen AYYILDIZ, bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin yıllarındaki turizm gelirlerini hatırlatarak Marmaris'te kış mevsiminde turizmin iyi olabilmesi için Marmaris'in Türkiye'de ve dünyada iyi tanıtılması gerekiyor. Bunun için ben üzerime düşeni yapmaya hazırım dedi.
Ben özellikle belediye başkanlarımızın hepsini ayırt etmeden, ne olur lütfen, hani hep diyorlar ya esnaf kışın dükkanını kapatıyor, açmıyor diye. Ben de şunu söylüyorum, diyorum ki futbol turizmiyle başlayalım. Gazetecileri getirelim. Görsel ve yazılı basını Marmaris'e çekelim. Onların yeme içme konaklamasını karşılayalım. Ben Marmaris Esnaf ve Sanatkarlar Odası olarak İçmeler'deki otelimde yaz boyunca eğer anlattığım şekilde dünyadan ve Türkiye'den yazılı ve görsel geldiği zaman Marmaris'i tanıtmak istediklerinde ücret almadan bir hafta konaklatmak istiyorum.
Herkes ucundan tutacak. Konuşmayla değil, söylemle değil. Elimizi taşın altına koyacağız. Tren çoktan kaçtı. Treni yakalamak zor. Yarın hepimiz başımızı taşlara vuracağız ama torunlarımız, çocuklarımız hepimizi, bizleri, büyükleri, idare eden herkesi suçlayacak. Haklılar. Atalarımız bize ne bıraktı diyecekler. Daha önce atalarımız bize bıraktı. doksan sekiz iki bin yılına kadar atalarımız bize öyle bir gelir bıraktı ki herkes her sezonda bir ev bir araba parası kazanıyordu. Sayının artışına ben hiçbir zaman sıcak bakmadım. Onun için bütün herkesi ben e, sağduyuya davet ederek bir olalım, diri olalım, iri olalım, el ele verelim diyorum.